Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Ağustos ayı okuduklarım videosu yapıyorum. Ağustos ayında okuduğum aslında birçok kitap var ama ilk olarak şunu söylemek istiyorum ki bunlar benim Ağustos ayında okuduğum kitaplar kesinlikle değil. Bunlar benim tam olarak on beş günde okuyup bitirdiğim kitaplar. Neredeyse yirmi kitap var ve ben bunları gerçekten on beş günde okuyup bitirdim. İçlerinden sadece birini on beş günde okuyup bitirmedim. Onu da bir iki günde bitirdim yani on beş gün geçince. Ama şunu söylemeliyim ki artık derslerimize odaklandığımızdan dolayı yine aynı şekilde o yüzden okuyamadım on beş gün boyunca hiç kitap ve kitap alışverişi, e, kitap alışverişi de e, artık yapacağım ve biraz daha tekrardan kitap okumaya başlayabileceğim. Artık o zaman göstereyim bakalım hangi kitapları okumuşum. İçlerinden de merak ettiğiniz kitaplar olabilir elbette. Ondan da konularını zaten kısaca bahsetmek istiyorum konularından. İlk kitabımızla başlayalım. İlk kitabımız arkadaşlar en üstteki gördüğünüz bu kitap. Bu kitabımız Hiçliğin Ötesinde kitabı. Hatta şöyle direkt elimde göstereyim. Şöyle Hiçliğin Ötesinde kitabı. Bu kitabı eminim ki birçoğunuz biliyordur. Şimdi kapağın, şimdi e, kapağını göstereceğim. Kitabı ciltli aldım ben. Sonsuzluğun Sınırında kitabı da var burada. Yani bu kitap bir seri ve bu kitap çok güzel bir hmm, çok güzel bir kitaptı. Gerçekten bu seriyi çok beğendim. Fantastik serilerimden, yani benim fantastik serilerden ilk üçe girebilecek bir fantastik seriydi. Ve benim ilk okuduğum fantastik seriydi de diyebilirim açıkçası bu kitap hakkında. Kapağını göstereyim size. Görmek istemeyenler atlayabilir. Şöyle gördüğünüz gibi. Beni zaten çok etkileyen şeylerden biri de bunun bu kapağın böyle olmasıydı. Bence kesinlikle harika bir kapak. Şöyle hatta tekrar yerine koyayım, bozulmasın. Sonrasındaki kitabım Harry Potter serisinden <clears throat> bir kitaptı. Şöyle şu iki kitap Harry Potter serisinden. Hemen onları da Bu kitap da Sırlar Odası kitabı. Aslında ben bu kitabı arkadaşımdan almıştım. Bundan dolayı kitapta bir sürü hasar vardı. Ama tabii arkadaşımın kitabı olduğundan dolayı bu şekilde aldım ve okudum. Ee, ve yine de bu kitabı bana ödünç verdiği için çok teşekkür ederim kendisine.
Şöyle çok kalın bir kitap değil. Harry Potter serisinde ben başladım Harry Potter ve Felsefe Taşı'yla. Zaten kanalımı takip ediyorsanız Harry Potter ve Felsefe Taşı'nın kitap yorumunu ve onu aldığım kitap sepeti alışverişini görebilirsiniz. Sonrasında diğer kitabım Harry Potter ve Azkaban Tutsağı. Bu kitabı da çok seviyorum çünkü bu kitap da ayrı bir şey katmıştı bana. Yani şöyle diyorsunuz ki filmde e, yani bu çocuk neden Hogwarts'a gelmiş, o kadar şey mi falan demiştim. Yani biraz saçma bulmuştum olayları. Ama kitapları okuyunca gerçekten biraz daha pekişiyor. Yani neden bu tür kararlar aldı, neden kendisini tehlikeye attı gerçekten belli oluyordu. Kitaplarını kesinlikle almanızı öneririm. Ben bu kitabı almamakta çok kararlıydım ve inatçıydım. Fakat okuyunca yani neden böyle bir şey demiştim gibisinden oldu yani. Sonrasında, çok az sonrasında diyorum. Bir sonraki kitabım ise Paradokya. Paradokya'nın kitap yorumunu yine aynı şekilde kanalımdan bulabilirsiniz. Paradokya kitabını çok sevdiğim söylenemez ama bence harika bir kurgusu vardı. Yani gizemlerini ben beğendim. İpuçlarını, şeylerini, oyunlarını falan. Zaten e, bu gördüğünüz e, <clears throat> güzel e, tarihi yerler, güzel doğal mekanlar falan ya da Muktaslı falan. <laughs> Yani güzel yerlere gidiyorlar. Çok güzel yerlere gidiyorlar görmeyi istediğimiz. Yani şöyle söyleyeyim, mesela Topkapı Sarayı. Çok e, güzel bir yer ve herkesin görmeyi gitmeyi istediği de bir yer. Ve bunlar da bu, bu tür yerlere sürekli gidiyorlar ve buralarda birkaç şifreleri çözüyorlar. Ve oyunlar birleşiyor. Oyunların birleşmesi en sevdiğim şeylerden biriydi bu kitapta. Bu kitap hakkında çok konuştuk galiba. Ama bence almalısınız. Yani eğer seviyorsanız böyle şifreleri, bilmeceleri ya da böyle oyunları. Bence güzel bir kitaptı. Cem Gülbent'in yazdığı diğer Paradokya e, kitaplarını alabilirsiniz. Sonrasında kitabım Çizgili Pijamalı Çocuk. Bu kitap aslında pek de okumayı istemediğim bir kitaptı. Çünkü kitabın e, şeyinden dolayı beni korkutmuşlardı. Kitap çok kalın falan ya da e, arkadaşlarım tarafından kitaba yapılan yorumlardan dolayı. Ama kitabın hiç de kalın olmadığını öğrendim ve bu kitabı okumaya başladım. Yani bir süre sonra bu kitabı bırakmaya karar verdim. Çünkü kitap gerçekten çok sıkıcı ilerliyor. Kitabın son bir iki sayfasına kadar ben çok sıkıldım. O bir iki sayfadan sonra dehşete düştüm zaten. O yüzden sizlere çok önereceğim bir kitap olmayacak. Çizgili Pijamalı Çocuk kitap yorumunu aynı şekilde kanalımdan bulabilirsiniz.
Sonrasında burada da hepinizin gördüğü Ay Çöreği ve Elmalı Turta kitapları. Şöyle çıkartayım. Bu kitaplara da düşmesinler. Şöyle gösteririm, şöyle gösterirsem Ay Çöreği ve Elmalı Turta kitaplarını çok beğendiğimi e, söylerim ve bu da yalan olmaz. Çünkü çok çok beğendim ve bence Zeynep Sahra yine çok iyi bir iş çıkarmış. Buradan şöyle göremiyorsunuz. Şöyle yapayım isterseniz. E, hatta bu bir kutu olduğundan dolayı, ben kutulu aldığımdan dolayı bu burada da dursun. Çünkü <clears throat> böyle burada dursa daha iyi olur. Zeynep Sahra yine çok iyi bir iş çıkarmış. Tebrik ediyorum Zeynep Sahra'yı. Çok severek okuduğum bir kitap. Çok severek okudum. Yazın okunabilecek harika bir kitaptı. Şimdi isterseniz diğer kitabımıza geçelim. Diğer kitabımız Sarı Puantiyeli Şemsiye. Bu kitabı aslında ilk başta aldığımda çok hevesliydim ve hemen okuyup bitirmek istiyordum. Ama sonra kitabın işleyişi, olaylar hiç hiç şeyimi çekmedi. Yani bence kötü bir kitaptı ve Betül Güçlü'yü hiç okumamıştım daha önce ve böyle de artık Betül Güçlü'nün kitaplarını da zaten çok araştırmamıştım. Konusu da zaten bir konusu da yok bence açıkmış yani hiç. Ee, zaman kaybı. Bunu da biraz açıklamalı ve biraz daha konuyu açmamı istiyorsanız kitap yorumunda konuyu iyice açtım. Kitap yorumundan bakabilirsiniz. Kısacası bir kız var ve şurada gördüğünüz oğlanın peşinde. Bence çok saçmaydı onun peşinde gitmesini falan anlatıyor. Ve bir yandan da çok yani bence söylenmemesi gereken kelimeler de vardı kitapta. Bundan dolayı da kitabı sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Kısacası ben kitabı sevmedim diyebilirim. Kitabı ilk aldığınızda düzgün bir kitap sanabilirsiniz. İlk sayfalarında öyle bir izlenim verse de diğer sayfalarını okuduğunuzda iyice kitabın yani şey olduğunu anlayacaksınız. Yani bence pek de mantıklı bir şekilde yazılmadığını. Hatta niye yazılmış? Yani çok saçma geldi bana. Bence yazılmasa da olurdu. Bir şey katmıyor bize bu kitap. Ben yani insanlara bir şey katan ya da e, güzel kitapları severim. Böyle güzel bir kurgusu olan. Ama bu kitap böyle yani bir oğlanın peşinde koşan kız yani. Bunun nesi şey ben anlamadım. Çok da şey. Sonrasında on beş günde bunları, bu kitapların hepsini okudum. on beş günde okumadığım bir kitap var demiştim ya. on beş gün boyunca bu kitapları okudum ve kitap okumayı bıraktım. Sonrasında çok sıkıldım. Bu kitaba başladım. Bir iki günde bunu da bitirdim. Çok ince. Tarık Islı'nın kitaplarını ben zaten çok seviyorum.
Çok güzel, çok ince, faydalı şeyler yazıyor bence Tarık Uslu. Bu arada Tarık Uslu gerçek ismi değil. Asıl gerçek ismi neydi? Özkan Özer'di değil mi? Evet, Özkan Özer. Bunu da e, araştırırsanız kitabın e, ilk baş kısımlarında yazarla ilgili kısma bakarsanız bulabilirsiniz. Şu kısım. Daha gerçek ismi yazıyor yazarın. Yani eğer merak ediyorsanız yazarı araştırabilirsiniz. Şu acayip arılarda okuduğum son kitaptı. Sonra Ağustos ayı zaten bitti ve bu videoyu çekmem gerektiğini anladım. Başka bir kitap okumadım ondan sonra. Böyle Ağustos ayını bitirdik ama kitap alışverişi yapıp tekrar kitap okumaya başlayacağım yani muhtemelen. Bu arada ben size yanlış bir bilgi verdim. Şu acayip arılardan... Ha, yanlış bir bilgi vermemişim. <laughs> Çok özür dilerim, yanlış bir bilgi verdim diyorum hemen. Bu arada e, şu acayip arılardan sonra... Sonra değil. Evet. Tamam. Evet, yanlış bir bilgi vermişim. Şu acayip arılardan önce e, hala on beş günde okuduğum bir kitap var. Yani on beş günde yine okuduğum bir kitap var. O da Warcross serisi. Warcross serisini gösteremeyeceğim. Ama şuralara bir yerlere Warcross ve White Cardinal isimlerini atarım. Yine onları kanalımdan kitap yorumlarını bulabilirsiniz. Hiçten Ötesi'nlerin kitap yorum var mı yok mu tam hatırlamıyorum şu anda. Ama bakarsanız e, siz görebilirsiniz kanalımdan. Harry Potter'ların kitap yorumlarının tam bir şey yok. Harry Potter bir ve Harry Potter iki var. Harry Potter üçün kitap yorumunu da en yakın zamanda fırsat bulursam yapmayı planlıyorum. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı aksatmamayı <laughs> aksatmamanızı <laughs> güzel yorumlar yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, beni çok mutlu ediyorsunuz güzel yorumlarınızı yazarak. Bir de bu tür videoların devamının gelmesi için de videoyu beğenirseniz ben anlarım zaten bu videonun çok beğenilen bir video olursa böyle her ay böyle videolar yapmayı düşünüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bugünlük video bu kadardı.